İsrail'le konuşurken İsrail güçten anlar. İsrail güçten anlar ve gücün de bir diplomaside bir tanımı vardır, bir ideolojisi vardır. Gücünüzün gölgesi diplomasi masasına düşmüyor ise orada konuştuklarınız lakırdıdan ibaret kalır. Onun için İsrail'e yakarız, yıkarız diye bağırıp çağırmak, alçak, namussuz, barbar, katil diye ifade etmek yerine el altından devlet bağırmaz. Devlet tehdit etmez. Devlet yapar, yaptırır.
Ne yapar?
Ve
Mesela siz devletin başında olsaydınız, Türkiye'nin başında olsaydınız ve Türkiye'nin bu şartlarında bu Kudüs'te yaşananlara karşı ne yapardınız?
Şimdi öncelikle bunların, bakın şimdi bunların böyle doğrudan hemen ben şunu yapardım, bunu yapardım şeklinde bir ucuzculuğa ben girmem. Önce bunların meydana getiren ve meydana getirecek olguyu bir çözümlememiz gerekir. Ne yapardılar biliyor musun? Bir defa şunu söyleyeyim, bir cümleyle söyleyeyim. Şimdi İsrail Batı Şeria'ya değil de Gazze'ye niye saldırdı? Gazze'yi niye yıktı İsrail? Gazze'yi yıkmasının nedeni Hamas ile oradaki Mahmut Abbas'ın Filistin Kurtuluş Örgütü'nün El Fethi'nin bir hükümet kurma ve birlikte ülkeyi birleştirmek için bir girişim yapmalarına tepki gösterdi.
El Fethi.
Onun için Gazze'yi yıktı. İsrail için Müslümanın birleşmesi kendisi için en büyük tehdittir. Onun için o bölgede gerek El Fetih ile Hamas, gerek Mısır'daki bütünlük ve birlik, gerek Suriye'nin istikrarı, gerek Irak'ın istikrarı, gerek Tunus'un, Libya'nın, Bahreyn'in ve diğer ülkelerin istikrarı ve bütünlüğü İsrail için en büyük tehdittir. Bu ülkeleri kargaşaya ve kaosa sokarsanız İsrail'i teşvik etmiş olursunuz. Şu anda İsrail 700 sene düşünse üretemeyeceği şartların kucağında bulmuştur ve başkaları yapmıştır, kendisi kucağındadır. Suriye denklemden düşmüştür. Irak denklemden düşmüştür. Mısır denklemden düşmüştür. Ve dolayısıyla yalnızca derli toplu bir tepki gösterecek bir Türkiye vardır karşısında. İran ise alttan alta flört yapmaktadır İsrail'le dolaylı bir şekilde. İşte hatırlarsanız şimdi geçen günü bir laf etti. Gizli yazışmalar yapıyorlar. Esad'ın düşmesi İsrail'in güvenliğini tehdit eder şeklinde Amerika'ya böyle bir söylem içerisinde bulundukları ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bölgede İslam ülkeleri ne kadar birbirine girerse İsrail'in ekmeğine o kadar yağ sürersiniz. Ne kadar İslam ülkeleri bölgede hangi rejimle idare edilirse edilsin bütünlüğünü kaybeder de birbirleriyle çatışma içerisine girerse İsrail'in önü açılmış olur. İsrail de bunu hiçbir zaman affetmez. Affetmiyor da. İsrail test ediyor. İsrail her 2 senede 3 senede bir açın bir bakın Gazze'ye girer, yerle bir eder. Ondan sonra İslam ülkeleri toplanır. Efendim şu binaları yapalım, şu altyapıyı yapalım der. İsrail'de hemen 2-3 sene sonra orada bir tehdit var mı diye bir kontrol eder. Onun içinde oraları bir iki bombalar ve bir süre sonra eğer gerçekten bir tehdit görmüşse bölgeye çok yoğun bir şekilde askerini sokar, bombardıman eder, hepsini yerle yeksan eder.
Bir tehdit görmesine gerek yok.
Hiç bir
Bir tehdit gördüğünü iddia eder veya sinek uçtuğunu iddia eder, vurur. Yani.
gibi tam dediğiniz gibi.